Anal fissür, anüsün en fazla bilinen hastalığı hemoroid ile çok fazla karışmaktadır. Kelime anlamı olarak fissür, çatlak demek olup özellikle ıkınmakla anüste oluşan yırtılmaları tarif etmektedir. Bu hastalığın oluşumunda kabızlık yanında özellikle anal sfinkter, anüsün istirahat basıncı sağlayan anal sfinkterin basıncının yüksekliğini yenmek için hastanın uzun süre ıkınarak dışkılama alışkanlığı hastanın oluşumunda en önemli faktör olarak çıkmaktadır. Anal fissür hastalığının en önemli şikayeti makatta yanma ve kanamalardır. Hemoroidde görünen ağrı ve şişlik genelde fissür hastalığında görülmemektedir. Yine kanama kanserin en önemli bulgusu olduğu için bu hastalarda dikkatle araştırılması gereken bir bulgudur. Yine hemoroidde olduğu gibi anal fissürde kanserleşmez ama kanserin kanama bulgusunu taklit edeceği için mutlaka araştırılması ve tedavisi olması gereken bir hastalıktır. Anal fissür tedavisinde genelde medikal tedavi yeterli olmaktadır. Bunda da hastanın diyetinin düzenlenmesi, kabızlığın önlenmesi ve hastanın tuvalet alışkanlığının düzenlenmesi genellikle yeterli olmaktadır. Ancak medikal tedaviye dirençli vakalarda, yani medikal tedaviyle başarı sağlanamayan vakalarda cerrahi tedavi kaçınılmaz olmaktadır. Anal fissür cerrahisinde yırtık veya çatlak bölgesinin onarılması yanında sfinkterotomi dediğimiz yöntemle lateral internal sfinkterin kesilmesi, yani anüsün sfinkter tonusunun düşürülmesi yaptığımız tedaviyi korumada oldukça önemlidir. Anal cerrahi sonrasında yine anal fissür hastalığında da ameliyat sonrası mutlaka sıcak oturma banyoları, hastanın diyetinin düzenlenmesi ve hasta uyumu, hastanın nüksetmemesinin önlenmesi de oldukça önem arz etmektedir.